Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ayşe Ayşe.
Ne oldu?
Ben bunu da yapamıyorum.
Ders yapamıyor musun? Neden?
Bu ne oldu mu?
Aşkım, sen sürekli ders yapıyorsun ama yeter, bir kez de bırak dersi. Ben bak bir video çekiyorum burada bak. Video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siz bana Barbie mi aldınız?
Evet, biz sana Barbie aldık. Elif çok ders yapıyor arkadaşlar maşallah. Sürekli kitap, tabii okumayı bilmiyor daha. Sürekli böyle biz ona resim defteri aldık.
Biliyorum ben biliyorum.
Onları çiziyor. Ondan sonra o kitaplarının resimlerine bakıyor. Ben de o yüzden dedim ki çok güzel bir Barbie alalım ona. Değil mi Elif?
Hey bakın.
Evet, çok güzel. Adı da Nazlı'ymış Barbie'nin. Aç bakalım kuzum. Elif böyle sürprizleri çok beğeniyor.
Nereden açılıyor bu?
Bilmem kuzum, belki bu... Bak dur.
Hı. Açtı.
Aç bakalım.
Nereden açılıyor ya?
Dur aşkım, ben açayım mı?
Ne açılıyor?
Dur bak, buradan açılıyor kuzum, buradan.
Ne?
Bak. Tut Barbie'nin kafasını oradan. <gasps> Ne güzelmiş o Barbie öyle. Göster bakalım. Elif, çak. Artık oyuncak sepetine bir tane daha oyuncak eklendi. Değil mi? Çok sev. Bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşı geldi Elif'in.
Kanalıma abone olun.
Elif'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Bye. Bye.
Bay bay.